İdrar yolları enfeksiyonları veya çok sıkça bildiğimiz ismiyle sistit, özellikle bayanlarda iyi tedavi edilmediğinde bakteriler böbreklere ulaşarak daha ciddi sorun olan böbrek enfeksiyonuna neden olabilir. Bu durumlardan korunmak için özellikle bol sıvı tüketilmeli, tuvalet hijyeni sırasında arkadan öne değil önden arkaya doğru temizlik yapılmalı, soğuk havalarda ayak, bacak bölgesi belden aşağı kısım sıcak tutulmalı, İdrar yaparken mesaneyi yani idrar kesesini tamamen boşaltmaya özen gösterilmeli, gece yatmadan önce mutlaka idrara çıkılmalı, küvette banyo yapmak yerine duş kullanımı tercih edilmeli, geniş ve pamuklu kıyafetler giyilmeli, İlişki sonrası, cinsel ilişki sonrası hemen idrar yapmaya çalışılmalıdır. Yine idrar yapılması asla ve ertelenmemeli, mutlaka düzenli aralıklarla idrar kesesinin boşaltılması sağlanmalıdır. Naylon gibi sentetik, dar iç çamaşırları tercih edilmemelidir. Dar pantolon giyilmemelidir. Kabız kalmaktan kaçınılmalıdır. Özel bölgede parfümlü sabun, jel veya pudra kullanımından kaçınılmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.